Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seçim havasını nasıl buluyorsunuz başkanım? Yani genel olarak Galatasaray camiasında diğer yıllara baktığımızda sportif projeler daha çok ön plandaydı. Bu sefer gayrimenkullerin daha çok konuşulduğu bir seçim dönemi oluyor. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi tabii şöyle yorumlamak lazım. Bir defa Galatasaray camiası biraz bu seçim sürecinden yoruldu gerçekten.
Evet.
Şimdi genel kurul erken seçim kararı aldı. O tarih bu tarih olsun derken en sonunda 30 Nisan tarihi çıkmıştı, hatırlayacaksınız. O zamana kadar bir çalışıldı işte. Zoom toplantıları, online toplantılar, bilgileri aktarıyorsunuz, ekibi tanıştırıyorsunuz. Sonra birdenbire olmadı, al misketlerini git tekrar <laughs> başlaya döndük. Yeni adaylar, yeni koalisyonlar, konsorsiyumlar çıktı. Yeni bir yarış başladı. Sonunda da aynı şeyleri konuşmaya başlıyorsun. Biz Galatasaray'ın spor kulübü olduğunu unutmadan programımızı yaptık, ekibimizi ona göre seçtik. Sonradan oluşan konsorsiyum ağırlıklı olarak müteahhitlikle ilgili projeler yaptı. İşte Galatasaray'ın elinde gayrimenkuller nasıl satılır? Bunun üzerine odaklanınca gayrimenkul işi hayatımıza girdi Galatasaray'da. Oysa Galatasaray köklerini bir eğitim kurumundan alan bir spor kulübüdür. Elbette ki gayrimenkul varlıkları vardır, bunlar değerlendirilebilir. Ama sadece buna fokus olursanız bundan başka bir şey konuşmuyorsunuz.
Sayın Başkanım, ilginç gelen şuydu, hep tartışıyoruz. Ben yayınlarda da hep Galatasaray kulübünün sportif anlamda ve demokratik anlamda çok bu duruşunu çok hep beğendiğimi ifade etmişimdir.
Doğru.
Çünkü tüzükleri de incelemiştim, üç büyük kulübün tüzüklerini. Galatasaray bu konuda güncellemelere en açık bir kulüptü. Ama gördük ki bu kadar demokratik yapı biraz Galatasaray'ın enerjisini tüketiyor mu diye de kendime sormaya başladım. Son 2 yıla baktığımız zaman bu kongreler, süreçler, bölünmeler sanki biraz daha Galatasaray kendi ikliminden, kendi hedeflerinden değil de kendi iç seçim atmosferine dönüşüyor. Demokrasi, seçim ve Galatasaray özelinde bu durumu nasıl görüyorsunuz?
Tespitiniz çok doğru. Tamamına da katılıyorum. Galatasaray'ın demokratik bir kitle, sadece Galatasaray değil, Galatasaray'ın demokratik bir kitle olmasının altta yatan neden genetik kodları bir defa. Galatasaray Genel Kurulu'nun aldığı karar her türlü iradenin üstündedir. Kanunlara uyması şartıyla elbette. Eğer Galatasaray'ın genel kurul iradesine dışarıdan dolaylı veya dolaysız bir müdahale olduğu zaman Galatasaray defansif davranıyor. Çok normal. Bu da Türkiye'de demokrasinin garantilerinden bir tanesidir bu <coughs> görüş açısı. Şimdi son genel kurullarda alınan sonuçları kastederek bu soruyu sorduğunuzu anlıyorum.
Tabii.
Evet, son genel kurullar çok hareketli geçmiştir. Bu da bir demokrasi. Fikir ayrılıkları var. Fikir ayrılıkları bir çatışma olmasını gerektirmez. Aksine bir zenginliktir. Eğer bunları aynı potada eritip Galatasaray'a bir enerji katıyorsanız süper. Ama bundan faydalanıp pozisyon almaya çalışıyorsanız bu zarar veriyor. Biraz son zamanlarda yaşadıklarımız bunlar oldu maalesef. Bunun altında yatan temel neden de insanların samimi davranmaması, şeffaf olmaması ve güven eksik. Tüzük hep aynı tüzük. Fakat Türkiye'de biliyorsunuz bir sürü yönetmelikler de böyle. Zamanında yapıyorsunuz, çok faydalı. Ama şartlar değiştiği zaman o zaman faydalı maddeleri size zarar vermeye başlıyor.
İbra konusunu kastediyorsunuz. O da onlardan bir tanesi. İlk tüzüğümüzü düzenleyen değerli Galatasaray hukukçular özellikle idari ibrası bir sarı kart olarak dikkat diyor, sana güvenmiyorum. Şampiyon olmuş olabilirsin, kârı da geçirmiş olabilirsin ama genel kurulla çatışmayacaksın. Çünkü o genel kurulu seçti seni. Artık görüyoruz ki idari ibrasızlık mahkemelerden dönüyor. Değil mi? Yargıtay bunu.
Başladı.
O zaman ısrar etmenin manası yok. Yeni bir tüzük revizyonunda bu maddeyi gözden geçirmek lazım. O zaman faydalı olan bir şey şimdi zarar veriyor. Bizim de seçildikten sonra ilk yapacağımız iki iş, bir tane genel kurulu yapmak. Bir tanesi bütçe genel kurulu. Kulübün bütçesi yok şu anda, düşünebiliyor musun? Yok, bütçesiz harcamalar yap. İkincisi de tüzük genel kurulu. Bu tüzük genel kurulunda daha önce yapılan değerli çalışmalar var. Bunların hepsinin üstüne belki bir ince ayar yapılabilir. Derhal genel kurula getirmek lazım. Burada da ayrışmaya engel olacak temel maddelerden bir tanesi elektronik oylama. Bakın son genel kurula bakın 26 saat sürdü. Evet. 61 kişi söz istemiş. Konuşturacaksınız. 10 dakika sürse 600 dakika 10 saat yapıyor. İndisi bindisi işte yemek molası dedim zaten 12 saatiniz gitti. Oylama yaptığınız zaman salonda eskiden daha az katılım olurdu. Evet diyenler el kaldı. Herkes de karışık oturdu işte. Sayarsın 300-500 çıkardı.
Sayardık ne
Şimdi sayamadığınız için veyahut da böyle bir ayrışma olduğu için ne oluyor? Evet diyenler salonun sağına, hayır diyenler soluna. İşte orada bir fiziken ayrılıyorsunuz bir defa. Sonra ne yapıyor? Herkes resmini çekiyor. İşte Fatih Bey evet dedi. Aa vay anasını, hadi sosyal medyadan. Bu ayrışma olunca karşılıklı bir kindarlık başlıyor. Bu zararlı. Bütün bunlar bu şekilde engel olabiliriz. Tüzükle ilgili şeyinize %100 katılıyorum. Ama Galatasaray'ın demokratik olmadığı manasına gelmez. Herkes çıkar ifade eder kendini. Galatasaray'ın ne kadar demokrasiye sahip çıktığını, önem verdiğini yarınki seçimlerde mutlaka göreceğiz sonuçlarını.
Peki bunun önüne geçmek için nasıl bir öneri getirmeyi planlıyorsunuz Sayın Hamamcı?
Hangisinin önüne geçmek için?
Tüzük tadili konusunda nasıl bir yöntem uygulamayı düşünüyorsunuz?
Şimdi daha önce hazırlanmış bir sürü tüzük tadil önerileri var. En son galiba Burak Bey de bir şey hazırladı. Bunlar üst üste gelen bir sürü çalışmalar. Biz son verilen tüzük tadil önerisine bakarız yönetime geldikten sonra. Bir daha bir gözden geçiririz. Olduğu haliyle genel kurulun onayına sunarız.
Bunu sadece Galatasaray başkan adayı olarak söylemiyorsunuz tabii. Yani belki yarın Galatasaray başkan.
Ben Divan Kurulu Başkanı iken de aynı şeyi söylüyordum.
Evet, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray'da hani doğru tektir. Eğer bugün birçok insan aynı fikirdeyse zaten Tüzük Tadil Kongresi'nde camianın unsurları olarak bu çözüm önerisi üretebilirsiniz.
Tabii. Bakın ben Divan Kurulu Başkanı iken böyle bir inisiyatif almıştım. Çünkü Sayın Dursun Özbek zamanında bir öneri getirildi. Rahmetli Mustafa Cengiz zamanında getirildi. Hatta rahmetli Tüzük Komisyonu üyesiydi. Bunlar geldi geldi hep sümen altı oldu. Bunları çıkartmak lazım. Camia tartışalım, 2 gün yapalım. Ama bu işi bir temizlemek lazım. Yoksa çok spekülasyon oluyor. Herkes kendine göre yorumluyor ve ilerleyemiyoruz. Ve özellikle operasyon olarak kulübün önü tıkanıyor. Denetlemeyle yönetimin ayrı seçilmesi lazım bence.
Biz dijital dönüşümden...
Özür diliyorum başkanım.
Buyurun.
Konu konuya devam etsin diye. Mesela bu müteahhitlik işi ağırlıklı olarak müteahhitlik <clears throat> öne çıktı dediniz. Ondan sonra bu bir eleştiri. Bunu biraz tespit ve eleştiri.
Tespit ve eleştiri.
Ben onu aldım, o eleştiriyi. Açmak istiyorum müsaadenizle.
Buyurun tabii.
Şimdi Galatasaray'ın borcu 3,5 milyar TL civarında bir borcu var. Beşiktaş'ın 5'e yaklaştı. Fenerbahçe'nin 6 küsürü geçti.
Bizim 2.10'da 6.
Evet, genel olarak konsolide edilmemiş borçlar benim hesaplamalarıma göre.
Tamam.
Yani biraz da kafa yorduğum için bu konulara geçmişte. Bu Galatasaray için çok başarılı olmasa, %100 başarısı olmasa rakiplerine kıyaslama yaptığınız zaman Galatasaray'ın borcu Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın üzerindeydi bu dönemde. Ama Galatasaray Kulübü gerek inşaatı lokomotif yaparak özellikle Riva projesi başta olmak üzere ve arkasına da eklediği şampiyonluklarla, finansal güçle birlikte belli bir şekilde borcunu aşağıda tutmayı başardı.
Bir de TL'ye dönüştürülmesi borçların, o da çok kritik.
Evet, yani burada ben de şu fikre kapılmıştım. Bir hem spor adamı bir de futbol ekonomisti olarak da şuna yönelmiştim. Ve Galatasaray'ı rol model olarak örnek göstermiştim. Dedim ki Fenerbahçe, Beşiktaş bu borçlarını sportif anlamda karşılayamıyorsa, faiz yükü 400 ile 700 arasında yıllık binmişse bunu çevirmenin yolu dışarıdan para girişinin sağlanması lazım sportif başarısından. Ve burada da Galatasaray'ın örnek alması gerektiğini söylemiştim. Tabii şimdi burada söylemleriniz farklı olabilir ama ben önemli bir gelir kalemi olduğunu düşünüyorum. Galatasaray yönetilmesinde Riva'nın, işte yarın Florya'nın, ileride belki yeni yapılacak projelerin çok ciddi katkılar yapacağını düşünüyorum. Yanılıyor muyum? Eksik düşünüyor muyum? Ya da eksik düşünüyorsam nerede düşünüyorum başkanım?
Hayır, kesinlikle yanılmıyorsunuz. Burada önemli olan para girişin nerede olacağından ziyade o gelen paranın nasıl harcandığı. Galatasaray'daki sorun varlık yönetemememiz. Şimdi Riva projesi dediniz. Riva projesinde yetki alırken Sayın Dursun Özbek Genel Kurul'da 500 milyon dolarlık bir tahmin söyledi hasılat ve dedi ki kurtulduk artık. Yetki verdik. Şimdi o 500 milyon doların neresindeyiz bakalım. Hiçbirinde değiliz. Galatasaray bir ön ödeme aldı, bunu da kırdırdı. 500 küsürden 340'a. Bir döviz borcu vardı. Denizbank'ta onu kapattı. Kur riskinden kurtulduk. Ama ondan sonra o kadar harcamalar yapıldı ki Sayın Dursun Özbek döneminin sonunda 165 milyon euro zararla bıraktı. UEFA'dan ceza aldık. Financial Fair Play'den biliyorsunuz. Ve bunu müdafaa edemedik o zaman. Bunun sonunda da bir Bankalar Birliği Sözleşmesi imzalamak zorunda kaldı. Rahmetli Mustafa Cengiz Başkan zamanı. Divan Kurulu Başkanıydım o zaman. Bu yeniden yapılandırma sözleşmesinin üyelerle paylaşılmadan yapılmak istenmesini en çok eleştirenlerden bir tanesiydim. Ama içeriğine baktığımız zaman bugün iyi ki imzalanmış diyorum. Allah razı olsun diyorum. Neden? Türk lirasına çevirdik borçlarımızı.
O biraz önce anlattığım aslında o süreç çok kritik.
Türk lirasına çevirdik ve faiz bakın referans faizi artı 1,5. %16, 16,5'a gelir. Bugün %80 enflasyon iyimser olarak olduğu bir ortamda %16,5'da Türk lirası faiz borcu tutmak <laughs> lazım bir defa.
Tamam.
Şimdi
Bir Bankalar Birliği'ne ya da emeği geçenlere teşekkür etmek lazım. Bütün kulüpler olarak. Sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe.
elbette, hayır elbette bakın ne dedim ben? Eğer kamu spor kulüplerine Galatasaray'a destek veriyorsa ve kolaylaştırıcı çözümler öneriyorsa taraftarı sayesindedir dedim. Bankalar Birliği Sözleşmesi de bunun bir örneği.
Bu devlet bizim devletimiz. Sonuçta biz de bu memleketin kulübüyüz. Değil mi? Şimdi Riva satıldı. Nerede para? Kötü yönettik. Hiç borcumuzu falan azaltmadık. Hala kasa kolaylığından bahsediliyor şimdi. Aynı şey, aynı film bir daha göstermek istiyorlar. Şimdi diyorlar ki Florya'yı satacağız. Yemi yüzecek. Bir dakika, orada bir durmak lazım. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bir duralım burada. Riva'dan 2023 yılında bitmesi söz konusu. 2,1 milyar bir hasılat beklentisi var. Çünkü konjonktüre göre. Bunun %20'si Galatasaray. 500 milyon mu yapıyor? 550 milyon. Böyle bir beklenti var.
Dolar mı TL mi?
TL. Şimdi Sayın Burak Elmas hep neden serzenişte bulundu? Dedi ki ya bu Riva sözleşmesi felakettir. Faizin faizini ödüyoruz. Şimdi rahmetli Mustafa Cengiz elden çıkan Florya'yı para verip geri aldığı zaman en çok eleştirenlerden bir tanesi Sayın Dursun Özbek Başkan'dı. Alınmasını eleştirdiğiniz bir araziden proje yapıp, prim yapıp Galatasaray'ı kurtarmaya kalkıyorsunuz. Bu tezatları bir çözmek lazım. Bir de. Özetle sorunuza cevap verince Galatasaray'ın derdi para girmesi değil. Girdi para, ne oldu? Çok para girdi bu zamana kadar. Kasa kolaylığı adı altında girdi. Gayrimenkuller girdi ama yönetmesini bilemedik bunun. Plansız harcamalar, popülist yaklaşımlar. 250 milyon doların üstünde borcumuz var. Hep aynı şeyi konuşuyorum. Popülist yaklaşımlardan evvelki sene Diagne ve Falcao'yu transfer ettik 50 milyon euro. 28,5 milyon euro da son 9 ayda son yönetim harcadı. Hesabı yapın. Borcun kaçta kaç.
Menajerlerin zengin olduğu bir sistem var aslında baktığınız zaman.
Şimdi onlara da ayrıca dolayısıyla burada yapılması gereken verimlilik.
Sonra gelelim.
Ben ve ekibimin eli acayip sıkıdır. Biz borç yönetmesini, yeniden sözleşme müzakere etmesini çok iyi bilen bir ekibiz. Bu konuda ben kendimi de mütevazi <laughs> davranmayacağım. O bakımdan evet gayrimenkulleri satalım, para sokalım. Ama siz aynı sorunlara, aynı çözümleri uygulayarak farklı sonuç alamazsınız. Aynı şeyi konuşuyoruz bakın. Gidin 2015 yılına Sayın Dursun Özbek'in seçim propagandasına bakın. Şimdikinin aynısı. Para bende, para getiriyorum. Gayrimenkul işinden ben anlarım, otel işinden ben anlarım. Satacağım, kurtulacağız. Bir dakika. Şimdi bu gayrimenkullerin hepsi Galatasaray'ın malı. Kimsenin malı değil. Bunu satacaksak biz de satarız. Bir beceri istemez bu. Onun için sorun sadece gayrimenkul olarak, hatta lansman deniyor buna şimdi. Bir villa satmıyoruz. Biz spor kulübüyüz her şeyden önce. Kendi kaynaklarımızı yaratmasını bilmemiz lazım. Eğer peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz diye sorarsanız onları da anlatırız.
Ona geleceğiz başkanım.